Beni çek. Ben görünüyor muyum?
Hı hı. Hadi.
Ana Ankara Kızılay'a geçtik.
<laughs> Gel Gel buraya. Gel. Gel.
Kendimi zor durdurdum.
<laughs> Bir kez daha yuvarla. Dur da gelince başla deyince.
Zeynep, sen şu ucuda dur. Hatta sen şuradan çeksene. Şuradan bak. Zeynep, o direğin orada.
Görünüyorsun. Görünüyorsun. Gel bu tarafa gel. Ah, ah, Hulk. Ah! <laughs> Ne ne?
Nereye gelmişim ya? Karpuzu değmişim.
Oraya ben koymuştum. Hadi hadi bir tane daha yuvarla. Bir tane bir de ben yuvarlanayım.
Tamam, bir dakika.
Baba baba bana geldi. Gel buraya ya. Abi sen düşeceksin.
Cidden kendimi zor durduruyorum.
Bu sefer de ben yuvarlanayım. Tut. Tut.
Oy. Başım fena dönüyor. Ve dudağım perişan. Zeynep, ben kendimi bırakıyorum, kendim yuvarlanıyorum. Geç tekrardan şey yap. Zeynep, yat, kendini serbest bırak. Yat. Tamam. Çekiyorum hadi.
Ay,
Zeynep, yapamıyorsun. Yapamıyorsun ki. Ver bir bak, şimdi kamerayla birlikte yuvarlanacağım.
Hayır.
Dur dur. Dur Zeynep, bir tane kendim yuvarlanayım şöyle.
İkimiz yuvarlanalım.
Zeynep çık. Zeynep çık. Çık bak dönmüyor. Gelmiş dibime girir ya. Zeynep çık geliyorum. Zeynep çık geliyorum. Bir, iki, üç. Allah. Kız sen kendim. Kendimi nerede buldum? Ay. Buraya çarptım. Oy. Dengemi zor sağlıyorum. Of, nasıl çakıldım dikenlere. Ay. Yo, hiçbir şey batmadı ki.
Hayır yeter. Daha yuvarlanmayın.
Kalk Zeynep, sen yuvarlanamıyorsun. Kamera fokusladı. Ha tamam. Ha Zeynep, her tarafın yaprak oldu.
Dur dikkatli çekme. Yeter lan yeter. Temizliğe bakalım.
Tamam Zeynep dur. Bitiriyorum. Bitirdim. Tam görüşürüz de.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Ne?